Türkiye'nin ilk online ön muhasebe programı olan Paraşüt'ten işletmelerin finansal yönetimlerine büyük kolaylık. Son derece pratik arayüzü ile muhasebe bilgisi olmayanların bile kullanabileceği bir kolaylık sunuyor. Paraşüt ile gelir ve giderlerinizi kolayca takip ederek anlık karlılığınızı görüntüler, depo yönetimi ile stoklarınızı kontrol ederek eksiklerinizi hızlıca tamamlarsınız. Akıllı banka entegrasyonu ile farklı bankalardaki hesaplarınızı tek ekrandan yönetirsiniz. İster web üzerinden, ister mobil cihazlarınızla dilediğiniz yerden fatura kesebilirsiniz. Paraşüt nokta com'a girin veya açıklamadaki linkten hesap oluşturun, on dört gün ücretsiz deneyin.
Dzeko öyle söyledi, Mourinho böyle söyledi.
Her neyse. He, tamam, bu iş artık rayından çıkmıştır. Ondan sonra demin bizim sevinç gösterisi yaptığımız Amrabat'ın golü de harika baskı. Tadic'e oynanan pas. Tadic'in alıp bakın böyle böyle bu basit gibi gözüküyor ya, basit gibi. Şimdi o asistten önceki pas değil mi? Asistten daha değerlidir. Yani herkes diyor asist gol oldu. O asistten daha değerli o, o Tadic'in pası. O asist falan olmaz. Her oyuncu o topu kuvvetli ayağında, bir de kuvvetli ayağında top. Sol ayağıyla alıp dakikada yüz on iki, yüz iki.
yüz iki.
Dakika yüz iki. Orada o kadar rahat, sanki maçın ortalarıymış gibi. Orada bir topu kaçırdı mı maç bitecek. O soğukkanlılıkla sol ayağıyla topu tutup kramponuyla, kramponuyla sağına alıp Kostic'in koştuğunu görüp araya oynaması, Kostic'in de topu ilk Tadic'e geçirdiğinde sanki Tadic'e o kadar biliyor ki, tabii ki o aynı ülkenin yıllarca beraber oynamışlar.
Defansın arasından onun hızında atarak bir de.
Hiç kesmiyor koşusunu, bak hiç kesmiyor.
Biliyor ona geleceğini.
Bu, bu Tadic yapar bunu diyor. Bu, baba diyor. Tadic baba bizim babamız. Ulema, reis, futbol reisi. Mutlak surette ben bindiriyorum o topu benim önüme diyor. Bin kişi de olsa o aradan benim önüme oynar diyor. Koşuyu kesmiyor. Bekliyor bekliyor Tadic, çektikten sonra tam zamanında oynuyor. Yani Kostic'i zorlayacak falan filan bir şey bırakmıyor. Kostic'e sadece topu yerden iyi çıkarmak kalıyor. Şimdi böyle bir gol olunca, böyle bir gol olunca, şimdi bak kaç tane usta iş var değil mi? Fakat gol, şunu söylüyorum ben, Allah'ın bir lütfu. Allah'ın bu ilahi adalet golüdür. Bir parça.
Tecelli mi peki? Gene geçen senenin bir kere daha tekrarı gibi.
Tabii ki bak. Geçen sene de öyleydi. Batshuayi'nin golü de öyleydi.
Batshuayi yine son dakika.
Geçen sene Fenerbahçe'nin kazandığı maçı meşaleyle, şunla, bunla, saldırıyla, şişeyle, sopayla Fenerbahçe'nin kazandığı maçı elinden almışlardı.
Allah yine müsaade etmedi. Bu sefer Batshuayi planı devreye girdi. O, bunlar her zaman olmaz ya, her dakika. Bak burada onun için diyorum. Burada yetenekler var. Evet ama ilahi adalet de var. Bak o dakikada diyorum. Neler oldu ya? Trabzon'daydı top. Dzeko ayağının üstüyle sola oynadı. Top yine Trabzonlu Lundstram'a geçti. Lundstram topu kaptırdı da Tadic'e oynadılar. Lundstram topu kaptırıyor. Yani bütün bu güzel işler olmayabilirdi de. Lundstram topa gelişine bir uzaklaştırsa maç bitti maç. Burada bir şans var. Yani bir şans dediğimiz şey Allah'ın lütfu bu yani. Peki olmasaydı olmayabilirdi. Lundstram topu tut.
Ama olmama ihtimali şundan yok gibiydi.
Abi
Çünkü inanmış, hırslanmış bir Amrabat vardı o topun arkasında.
tamam Fred'ciğim, ben şunu söylüyorum ama. Ben diyorum ki topu Lundstram normal ileri doğru sıpıtsa derler ya, sıpıttı topu ileri, bitti maç.
İleri vursa
Yani evet, topu ileri vurma derler mahallede çocuklar.
sıpıttı. Sıpıttı.
Sıpıt lan ileri vur diye falan filan.
Nasıl mahalle orası?
Evet, o bizim mahalle, güzel mahalle, bizim mahalle, aşağıdaki mahalle.
<laughs> Mahalle. Mahalle, aşağıki mahalle sıpıttı.
Evet. Topu uzun vursa maç bitecek. Bütün bu işler olmayacak zaten. Her şey denk geldi. Neden? Söylüyorum. İlahi adalet. Şimdi ben hakem olsam, ben maçtan sonra seyrettim dedim, ben olsam ben hakem bu golü veririm. Çünkü ben oyun olarak o kadar itmelere çıkma, şeyde çekmelere karşı değilim.
Çekmelere bilmem ne.
Ben İngiliz, ben evet İngiliz standartında bir itme kalkmalara he, aynen öyle.
Yani orada bir mücadele olacak diyorsun yani. Ki ceza sahasını yıllarını geçirmiş biri olarak söylüyor.
Onun için ben bunun gol yani hakem şeyin bırakması gerektiğini düşünüyorum. Hakemin e, faulü yanlış verdiğini düşünüyorum.
Ama Livakovic'in de hiç müdahalesi yok. Belki kurtaracaktı.
Heh. Bir de öyle diyenler var. Bak bir de öyle diyenler var. Diyorlar ki düdük daha havada çaldı. Yani adam kapı müdahale etmedi diyorlar.
Livakovic duydu ve müdahale etmedi.
Şimdi evet öyle bir görüntü var. Yani maçtan sonra biz onu ben defalarca seyretmedim. Fakat tabii ki önümüzde sosyal medyada habire görüntüler konuyor. Okay Fenerbahçeli oyuncuyu hafif ittikten sonra kafayı vuruyor ve düdük çalıyor. Düdük çalıyor. Hatta belki kafayı vurmadan önce de çalıyor.
Vurmadan önce çalıyor.
Vurmadan önce çalıyor çünkü daha önce zaten itiyor. İtiyor.
Top Okay'a gelirken çalıyor.
Ha, o itmeyle adam öyle düşer mi falan filan, işte diyorum ben o itmelerle daha dirençmeli oyuncular, defans oyuncuları. Ben onun için gol verirdim diyorum. İtince düdük çalıyor ve top kaleye tam girmek girmeden, girmek üzereyken Livakovic düdüğü düğüp elini havaya kaldırıyor. Tamam. Fakat ben her şeye rağmen kendi futbol görüşüme göre o pozisyonlarda ben çok kafa vuruşu yaptım.
Yani öyle benim kafa gollerim de var. Fenerbahçe'de iki üç tane var o kadar. O topun gidiş hızı, vuruş yeni, kalecinin pozisyonu baktığımda evet düdüğü duyunca eli kaldırıyor. Fakat düdük olmasa da belki bir hamle yapıp çıkarabilir mi? Bak tartışmalı bir konu. Çok çok net.
He, o gol de olabilir çünkü güzel yere gidiyor top diyorsun.
Çok şiddeti, kafa şutunun şiddeti, gittiği yer bir kaleci hamle de yapsa çaresiz kalabileceği, golü güzelleştirebilecek bir hamle olabilir ancak. Kurtarması zor gibi geliyor bana. Şimdi bunu objektif olsun diye söylemiyorum ben. Tamam mı?
Hocam bittikten sonra yaparsın tabii bu yorumu.
Hayır, hayır ben bu, burada o zaman şahitler var.
Ya gelir konu.
Maçı burada canlı seyrettiğim insanlar var. Hatta birçoğu da Fenerbahçeliydi. Burada seyrederken de söyledik biz. Lan gol, lan gol dedik, erken çaldı düdüğü falan filan. Ya da evet itme var ama bu itme faul mu falan, hepimizin içine bir kurt düştü. Sonuçta oh dedik yani verilmediği için. O kadar samimi anlatıyorum işte sana. Zaten şimdi de samimi söylüyorum. Bu olabilir. Tamam mı kardeşim? O
Ama gereksiz bir soru soracağım sana. Baştan çünkü sana göre gereksiz gelebilir. Ya da izleyenlere göre.
bakayım.
Eğer ki devam ettirseydi, gol olsaydı o golü VAR çağırıp iptal ettirir miydi?
Mümkün değil. Mümkün değil. Mümkün değil iptal ettirmezdi. Yani iptal ettirmez. Mümkün değil iptal ettirmez. Çünkü şöyle düşünecekti var. Evet burada bir itme var. Bu itmede hocanın orta hakem bunu gördü zaten. Ve bu yeterli bir itme, yani o adamı düşürecek derecede bir on sekiz içinde itişme, kakışma, şiddeti.
Yani Santra'da bekler dinlerdi.
Evet, evet, evet.
Santra'da beklerdi.
Çünkü Fenerli oyuncular yere itildi falan diye hakeme itiraz ederlerdi. O da biraz beklerdi ama VAR'dan gel bu golü iptal et falan demezlerdi. Hele Atilla Karaoğlan, hele Atilla Karaoğlan hiç demezdi.
Hiç demezdi.
Çünkü o sıra Atilla Karaoğlan VAR odasında Trabzonspor'un golünü kutluyor olurdu. Lay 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 diye zıplıyor olurdu.
Yapma ama o kadar da.
Nasıl?
Öyle mi gerçekten şimdi?
Öyle tabii.
Trabzonspor da VAR'dan memnun değil. Bravo falan diye VAR odasına bir bravo yazdı gönderdi sosyal medyadan.
Niye VAR odasından? Niye VAR odasından?
Kimse memnun değil ki Atilla Karaoğlan'dan.
VAR odasından niye memnun değil Trabzon? Onu anlamadım. İki tane pozisyon var, penaltı pozisyonu. VAR odası verdi. Trabzonspor orta hakemden memnun olmamalı. Penaltıları sen vermedin diye. VAR odasından niye memnun değiller? VAR odası onların penaltılarını verdi. Neyi vermedi? Ha sayılmayan golümüzde VAR müdahale istedi. Edemez çünkü hakem gol olmadan düdüğü çaldı zaten.
Ya hocam hakem velisiyle gelmiş bir çocuk gibiydi.
Anladın mı?
Ha velisi şeyde Riva'da duruyordu.
E, tamam. Tabii ki.
O da içeride bir şeyler yapıyordu.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hayır sen temin dedin ya hani bu gol olsaydı VAR'dan döner miydi? Düdük çal, düdük çalmasaydı da hani bu VAR'dan dön, gel burada faul ver.
Dönmezdi o.
Dönmezdi. Çünkü o ara Trabzon'un golünü kutluyor olurdu Atilla Karaoğlan odada, VAR odasında.
Evet öyle, madem öyleyse ben de böyle söylüyorum. Bu hakemler Türk hakemleri. Bu hakemler derken sırf Atilla Karaoğlan bugün konu olduğu için. Türk hakemleriyle bu iş olmaz, tamam mı? Bunu zorlamayın. Zorlamayın, tadı kaçıyor. Kaçtı da zaten millet biliyordu. Türkiye'de herkes biliyor her şeyi, tamam mı? Kimse kulağının üstüne falan yatmasın. Herkes biliyor. Ha, Avrupa daha çok bilgi sahibi oldu bu ara. Mourinho sayesinde şu anda bir ton Avrupa kulübü, hakemlerden şikayetçi olan Avrupa kulüpleri de vardır. Diyorlardır ki, oh be Allah'a şükür gene bizim hakemlerimiz ya Türk hakemleri olsaydı diyorlardır. Gene bizde iyidir diyorlardır, biliyor musun? Hatta Yunanlılarla Portekizler diyordur ki, <laughs> Yunanlar özellikle, oh be biz iyi yapmışız seneler önce yabancı hakeme dönmekle. Anladın mı?
O sistemin Türkiye'ye gelmesini istiyor musun hocam?
Tabii ki istiyorum. Tabii ki istiyorum.
Portekiz ve Yunanistan'daki gibi. Yani sen geçen hafta da söylemiştin.
Tabii ki istiyorum. Tabii ki istiyorum.
Mesela Antalya Hatay maçındaki hakem kimdir diye.
Ben on sene, pardon Fred, Fredcan, ben on senedir söylüyorum. Sen geçen hafta da söylemiştin diyorsun ya, ben hatırlatayım.
Yok, doğru söylüyorsun.
Ben on senedir söylüyorum. Ben on senedir, on senedir Türkiye'ye yabancı hakem şart diyorum.
Mesela futbol severlere sorsak ki bu hafta oynanan Konya Başakşehir maçının hakemi kimdi? Kimse bilmez. Çok da umursamaz.
Konya Konya Başakşehir maçının skorunu bile şu anda soralım ee, falan düşünüp şeye bakarlar en son.
Konyalı bilir, Başakşehirli bilir. Google'dan bakarlar diyorsun.
Google'dan yani skorunu bile hatırlamazlar.
O yüzden diyorsun ki önemli olan maçları, derbi statüsündeki büyük maçları yabancı hakem yönetsin.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Diğerlerini ver Türk hakemlere. Genç mi istiyorsun?
Aynen öyle.
Hangisini istiyorsan ver diyor.
Ya arkadaş Antalyaspor Alanyaspor maçı oynandı değil mi? Antalyaspor Alanyaspor maçı oynandı değil mi? He? Ver onu Arda kardeşlere. Kim itiraz eder? Antalya şehri ayağa mı kalkar? <laughs> Allah, Alanya şehrinde yürüyüşler mi olur bu hakem bize nasıl verilir diye? Yok. Yok. Ver. Bir ton maç var. Kayserispor, Adana Demirspor.
Eyüp Bodrum ver mesela.
Evet abi. Yani Türkiye'de ha bize de yabancı hakem var diyecek bir durum olmaz zaten. Bütün pandomima nerede kopuyor? Şampiyonluk hesabı yapan takımların maçlarında.
Ama o zaman diyecekler ki ligde kalma mücadelelerinde de yabancı gelsin.
Türk Abicim, abicim bak söylüyorum sana. Kimse Kayseri Bodrum maçı için, tamam mı? Büyük planlar falan kurmazlar. Anladın mı? Dur şunu atayım, buradan ona üç puan kazandırayım. Bunlar olmaz, olmaz. Büyük hesaplar yapılır, tamam mı? Olmaz. Orada kim düşmüş, kim olmuş umurunda değil. Ama Türkiye'de kim şampiyon olacak? Çok kişinin umurunda. Tamam mı? Ve şöyle olur. Sonuçta bir tane final maçı oynarsın sonlarda. Küme düşen iki takım arasındadır. O maç, o maç küme düşen takımı belirleyecektir. O zaman oraya bir tane yabancı hakem atarsın. Yani istedikten sonra Fred'cim çare mi bulunmaz ya? İstedikten sonra senin niyetin halis olsun. Tamam mı kardeşim? Ben bunu bir kere şunun için istiyorum. Bu Türk hakemlerine Pabucun pahalı olduğu anlatılmalı. Bunların ikisine, üçüne düdük astırarak, tamam mı? Bir şey elde edemezsin. Bazıları öyle menfaatler elde etmiş ki yıllar sonra ortaya çıkıyor. Hakemliği bırakmayı zaten göze almış adam. Voleyi, voleyi vurmuştur. Hakemliği bıraksam ne olur? Bu, bu, bu benim emekliliğimde bana yeter.
Eleği asmak üzereyken diyorsun ya. Unu elemiş.
Allah Allah, bırakma yani. Kimse kimseyi kandırmasın. Onun için diyorum, bunlar pabuçun pahalı olduğunu anlayacaklar. Oturturacaksın bunları üç sene dört sene. Yabancı hakemleri seyredecekler. Diyecekler abo para gitti, şöhret gitti. Bir hakem bugün ünlü bir popstar kadar şöhret. Yalan mı? He?
Sima olarak çok tanınmıyorlar isimleri konusunda ama bir Fırat Aydınus, bir Cüneyt Çakır gibi.
Halil, Halil, Halil Umut, Halil, Halil Umut Meler, Halil Umut Meler. Efendime söyleyeyim. Arda kardeşler, Zorbay Küçük şu anda bizden daha şöhret. Daha çok konuşuyorlar. Daha çok isimleri geçiyor. Öyle değil mi?
Tabii.
He?
Popülerite yüksek, tavan.
Tabii ki çok yüksek. Bak bunu kaybedecek. Maç yönetiyormuş, bilmem kaç bin lira alıyormuş.
Bir sene sonra unutulur.
Aa, o hikaye.
He anca emekli olur, televizyona çıkar, yorum yapmaya başlarsa o zaman şey olur.
Bunlar tabii ki tabii ki bazı zaten hakem yorumcuları hakemliğinden daha ünlü oldu. Yorumculuk sayesinde. O ayrı bir şey. Onun için bu hakemleri kenara atacaksın. Bunlar diyecekler ki aa gitti, para gitti, şöhret gitti. Biz mahvolduk, biz ne yapıyoruz ya?
Peki bir Fenerbahçeli olarak bu galibiyet şampiyonluk yolunda Mourinho'nun takımı daha fazla sahiplenmesine sebebiyet verir mi? Artık bundan sonra.
Mourinho zaten takımı sahiplenmişti kardeşim. Tamam mı? Sahiplenmişti.
Ama şimdi hiç uzun zamandır böyle gol sevinci yaşamamıştı.
E,
Çıkıştaki hareketleri, el kol sallamalar falan.
tamam da adam lig başladığından beri evet kötü hakem <clears throat> kötü hakem yönetimleri gördü. Birkaçı bu, bu maç gibi olmadı. Ne o? Yani skora yansımadı. Mesela Antalya'da yaptılar. Olmadı. Biliyorsun değil mi? Dzeko'nun offside olmayan pozisyonu kesip VAR'ı bile beklemediler. beş saniyede maçı başlattılar falan. Oldu. Fakat Antalya'nın gücü falan yetmedi. Şey ayağa kalkmadı.
Skora yansımadı.
Evet, skor, skora yansımadı. Ayağa kalkmadı. Anladın mı? E, bir Galatasaray mağlubiyeti var Fenerbahçe'nin. Hakemlik bir durum olmadı. Allah var değil mi? Hakemlik bir durum olmadı. Yani Galatasaray maçı hak etti. Hak ederek kazandı. Bu maçta artık şeyin burasına geldi adamın. Yani Mourinho'nun burasına geldi. Gör, görüyor bir güç elinden maçı alıyor.
Bardağı taşıran damlaydı.
Almak istiyor. Ve adam bunu görüyor. Kenarda engel olamıyor. En fazla işte bir bağırıyor, çağırıyor, sarı görüyor. Biraz daha yaptı mı atılacak da. Adam ne oluyor diyor artık. O gol patlaması ondan. Yoksa adam Şampiyonlar Ligi'ni iki kere kazanmış adam o gol sevincini yapar mı? Adam, adam dedi ki ben nereye geldim, ne yapıyorum? Aa buradan galibiyetle çıktım dedi. İnanamadı adam. Sahaya diz kapağını kıracaktı adam ya. Kime takıldı adam? Yani bütün bu şartlar altında nasıl hala Türk hakemlerinde direniyorlar? Ben inanamıyorum. Vallahi inanamıyorum ya. Yani inanılır gibi değil ya.